Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Ak, sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Bugün bir challenge denemesi yapacağım. Dur şu koltuğu bir düzenlersem anlatacağım, tamamdır. Ee, bugün arkadaşlar kendi aklıma gelen bir e, challenge'ı e, yapacağım arkadaşlar. Bu arada e, lobideyken yirmi kişi falan vardı da on sekiz kişi kalmış, her neyse. Ee, şu chest'i alabilirsem. Kılıç alamadık abi, cidden alamadık. Çok kötü. Ee, One Food Challenge yapacağım arkadaşlar. Ee, peki bu challenge e, yani tamamen kendi aklımdan geçen bir challenge. Ee, dediğim gibi sizlere hani e, basit olsun zor olsun e, challenge'lar yapacağız demiştim e, kendi çapımdan, e, kendi düşündüğüm e, çaptan arkadaşlar. Ve benim de arkadaşlar e, aklıma böyle bir basit challenge geldi yani. E, tamamen e, bunu ileride zorlaştıracağız. E, One Food Challenge'da arkadaşlar tamamen e, bir doldur, bir dolduran, yani e, nasıl desem <clears throat> e, bir açlık dolduran yiyecekler. Örnek veriyorum. E, bir tane e, mesela e, bir tane balık, ondan sonra karpuz, kurabiye vesaire vesaire. Hiçbir şekilde havuç falan kullanmayacağız. Çünkü bunlar iki veriyor arkadaşlar. iki dolduruyor. <clears throat> Kusura bakmayın, öksürmem geldi. Eee, şöyle hemen şöyle yapıyoruz. Hemen hemen demir set olduk. Yarı demir setiz. Şuraya itemları boşaltmayacağım ya da hızlı bir şekilde e, şuraya doğru gideceğim. E, itemları, fazlalıkları falan lava atarız. Hızlı bir şekilde gidelim. Umarım arkadaşlar e, sizin de düşündüğünüz challenge'lar varsa yazarsınız. Umarım bu challenge'ı beğenirsiniz arkadaşlar. Tamamen aklımdan geçti. E, bilmiyorum eğer başkası yapmış mı yapmamış mı hiçbir şekilde bilmiyorum ama bu benim aklımdan geçti. E, araştırmadım yani. <clears throat> One Food Challenge'de hiçbir şekilde araştırmadım. E, umarım beğenirsiniz. E, tamamdır. E, şuradan hemen bir şunu giyelim. Zırha ihtiyacımız var. E, zırh da bulursak e, hemen hemen full demir set olacağız. Hızlıca aşağı iniyorum. Şuraya itemleri boşaltayım abi. Şöyle şöyle. Şunu at tepeye. Şöyle tamamdır. Şunu at. Şunu at, şunu, şunu at. <clears throat> Şunları at. Ee, bayağı bir yiyeceğimiz boşuna gitti. Challenge yani zor arkadaşlar bu yönden. Yani yemek sıkıntısı çekip e, yani adam e, öldüremeyiz veya canımızın e, dolmaması mümkün. Bu yüzden gerçekten zor bir challenge. E, ve kesinlikle arkadaşlar yemekleri boş yere yemeyeceğiz. Tamamen. E, mesela yarım olduğunda mesela ben karpuz yiyordum normalde ama e, maalesef ki az yemeğimiz var. Bu yüzden hiçbir şekilde e, bu konuya dikkat edeceğiz. E, bu konuya önem veren bir challenge. Her neyse, şu chest'ten zırh çıkacak büyük ihtimalle ki zırh çıktı. Bunu al.
Orada e, gereksiz diye attım ama e, aklıma sonradan geldi çiğ tavuğun da bir verdiğini. Bu yüzden e, şu chest'i bir açabilirsek tamamdır. Full demir setiz abi. Full demir set. Tamamdır. Şuraya itemleri boşaltayım ben hızlı bir şekilde. At şunu, at şunu, at şunu. Tamamdır. Şunu da at. Ee, bunu arkadaşlar e, altın elma da dahil. Bu yüzden altın elmayı da yemeyeceğiz maalesef ki. Ee, altın elma da iki veriyor çünkü. Ayrıca iki e, defans, iki double falan veriyor. Yani iki ekstra veriyor. Bu yüzden e, altın elma da kullanamayacağız. Bunu da tepeye atıyorum. Ee, bunu gören, eğer beni izleyen başka kanallar varsa da bu challenge'ı onlar da yapabilir. Gerçekten güzel bir challenge ve evet. Ee, bir, kovalıyorlar. Yo, demir set fakir setten kaçıyor abi. Zengin set fakir seti kovalıyor. Yo, fakir set zengin seti kovalıyor. Yani şimdi oldu. Abi şu anda cidden oha. Abi, abi dur. Arkamdan birisi bana vuruyor. Başka bir zengin set de beni kovalıyor şu anda. Ben çö-, bula-, çözemedim şu olayı, hızlıca şuradan uzaklaşmamız lazım. beş ee, okum var. beş okla e, adam almam lazım. Katniss, Madness ya da kidnap falan yapmam lazım ki. Ee, arkamda adam var mı yok. Diğerleri nerede ya? Abi bir adam bu. E, diğer, diğer elemanlar nerede? Neyse ben şu adamı bir e, öldürürsem. Evet, evet, evet. Kestik. Evet, hadi, hadi. Zengin, ikimiz de zengin setiz. Artı ben daha iyiyim. Yani e, kılıç olarak falan daha iyiyim. Ve kestik adamı. Adamdan güzel yemek çıkmadı. İ-, e, işimize yarayan bir yemek çıkmadı. Oltası var. Ee, şunları tepeye atalım. Kafam karışmasın. Ee, şunu at. Şunu, şunu at. Ve tekneyi de at. Ee, benim acilen karpuz, e, balık ya da çiğ tavuk vesaire şeyler bulmam lazım. yedi kişi kaldı. Ortalık bayağı sakin burası. En azından burası için. Acil hangarların oraya gideceğim. Ee, burayı boşuna yakmayacağım. Burayı e, fake olarak şey yaparım. Fakat e, abi benim acilen yemek bulmam lazım ya. Eğer bir demeç falan alırsam canım dolmayacak. Bu yüzden çok risk almış olurum eğer yemeksiz adam kesersem. Ee, yani bir F üç A yaparsam eğer etrafta da bir adam yok kesebileceğim tek kişilik. Ee, büyük ihtimalle ortada adamlar var ve onlar da team ve kapışıyorlar mı bunlar? Evet. Abi kapışıyorlar mı çözemedim. Bilerek rol mü yapıyorlar çözemedim. Kapışıyorlar. Köpek gibi kapışıyorlar hem de. Dur bakalım. Gidelim. Evet kesti. Clean up yapabilecek miyiz? Clean up yapacak, yapabilecek miyiz? Ateşte yan. Evet yandı.
Kestik adamı. Ee, önemli itemlarını alalım. Şunları at, şunu at. Diamond kılıcı var. At şunu, at şunu, at şunu, at şunu. Ee, önemli item dört tane altın elma. dört tane altın elma. Çok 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 fena bir şey. Çok çok fena bir şey. Ee, şunu hemen şöyle yapalım. Hızlıca bir karnımızı doyuralım. Bir F üç A çekelim. Etrafımızda adamlar var mı? Orada bir demir set var. Ee, şu taraflarda pek kimse yok gibi. Ee, bu yüzden şunun tepesine çıkacağım. Oraya boşaltacağım. Oranın pek bir e, kimsenin bakacağını düşünmüyorum. Pek fazla kişinin bakacağını düşünmüyorum. dört kişi kaldı zaten. Zaten ve hızlıca şuraya çıkıyor, çıktım ve şuraya boşaltırsam süper olacak. Tamamdır. Ee, dört altın elma maalesef elveda diyorum. Ee, şu karpuz, şunu at, şunu at. Şunları atıyorum hızlı bir şekilde. Tamamdır. Yemeğimiz süper. Çok yemeğimiz var şu anda. Şunları yakarsam içim rahat olacak. Çünkü eğer bunları bulan birisi olursa e, en güçlülerinden birisi olacak herhalde. Bütün hepsinde çakmak yapıyorum. E, yedek çakmak e, bulunduracağım çünkü. Tamamdır. Hızlı şekilde ilerleyelim. Ve arkadaşlar dediğim gibi tavsiye etmek istediğiniz e, challenge'lar olursa bana mutlaka söyleyin. Şurada bir eleman var. O elemanı kesersem benim için süper olur. Karnımı doyurayım. Şu e, balığı yersem tek kalmış. Onu da bitireyim. E, adam onun e, yerin altına indi. Alt katına indi yani. Depo e, kısmına indi. Adamın oradan çıkması hemen hemen beş saniye falan sürer. Ben de o zamana kadar adam beni fark edene kadar oraya basmış olurum. Adam eğiliyor büyük ihtimalle. Evet, bayağı güzel. Adamı kestik. üç kişi kaldı. Deathmatch başlayacak. Ee, hemen şunları at. Elması at. İşime yaramaz. Şunları attık mı tamamdır. Karnımızı bir doyuralım. Daha sonrasında başka adamlar var mı diye e, bakıyorum. Ee, E S C'ye baktım da. Tamam, kimse yok. Bir ses duydum. Fazladan bir ayak sesi gibi bir şey duydum. Onun için arkama baktım da yani pek kimse yok. Şurada bir eleman mı var? Yok, hayır, o eleman yok. Yanlış bir şey gördüm. Ee, ortaya gideceğim. Eğer ikili team falan varsa oklayacağım. Ee, Deathmatch'a canı az başlasınlar. Bu yüzden ortada da kimse yok aslında da. Şurada bir demir set var. O demir seti eğer bir iki kaç kez vurabilirsem ee, iyi olur gerçekten. Ee, canı az başlar. En azından abi yanlış yere girdim. Abi adam nerede ya? Evet. E, bu adamın ayak sesini duymuşum. Ve başladı. Acilen bir team işareti çakıyorum. Bir fake atıyorum da bu adam ben team olacağını zannetmiyorum. Bu yüzden e, leader setle team oldum. Şu adamı keseceğim.
Adam team'e sadık. Abi <laughs> adam arkasını dönüp vuruyor. Ciddi anlamda adam arkasını dönüp falan vurmaya çalışıyor. Güzel ya. Adam kılıcını attı. Öldürdük. Neredesin abi? Ee, alsın itemleri, ondan sonra keselim. Tamamdır. Abi adamı e, neyle öldüreyim? Bir dakika. Ee, adamı elmas kürekle öldüreceğim. Dön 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 dön. Hadi abi öl. Tamamdır. G G. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Eğer beni beğendiyseniz ve videomu beğendiyseniz ve videolarım daha hızlı gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. İyi oyunlar diliyorum hepinize. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Akı, sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Bugün bir challenge denemesi yapacağım. Dur şu koltuğu bir düzenlersem anlatacağım, tamamdır. Ee, bugün arkadaşlar kendi aklıma gelen bir e, challenge'ı yapacağım arkadaşlar. Bu arada e, lobideyken yirmi kişi falan vardı da on sekiz kişi kalmış, her neyse. Ee, şu chest'i alabilirsem. Kılıç alamadık abi, cidden alamadık. Çok kötü. Ee, One Food Challenge yapacağım arkadaşlar. Ee, peki bu challenge e, yani tamamen kendi aklımdan geçen bir challenge. Ee, dediğim gibi sizlere hani e, basit olsun zor olsun e, challenge'lar yapacağız demiştim e, kendi çapımdan, e, kendi düşündüğüm e, çaptan arkadaşlar. Ve benim de arkadaşlar e, aklıma böyle bir basit challenge geldi yani. E, tamamen e, bunu ileride zorlaştıracağız. E, One Food Challenge'da arkadaşlar tamamen e, bir doldur, bir dolduran, yani e, nasıl desem <clears throat> e, bir açlık dolduran yiyecekler. Örnek veriyorum. E, bir tane e, mesela e, bir tane balık, ondan sonra karpuz, kurabiye vesaire vesaire. Hiçbir şekilde havuç falan kullanmayacağız. Çünkü bunlar iki veriyor arkadaşlar. iki dolduruyor. <clears throat> Kusura bakmayın, öksürmem geldi. Eee, şöyle hemen şöyle yapıyoruz. Hemen hemen demir set olduk. Yarı demir setiz. Şuraya itemları boşaltmayacağım ya da hızlı bir şekilde e, şuraya doğru gideceğim. E, itemları, fazlalıkları falan lava atarız. Hızlı bir şekilde gidelim. Umarım arkadaşlar e, sizin de düşündüğünüz challenge'lar varsa yazarsınız. Umarım bu challenge'ı beğenirsiniz arkadaşlar. Tamamen aklımdan geçti. E, bilmiyorum eğer başkası yapmış mı yapmamış mı hiçbir şekilde bilmiyorum ama bu benim aklımdan geçti. E, araştırmadım yani. <clears throat> One Foot Challenge'de hiçbir şekilde araştırmadım. E, umarım beğenirsiniz.
Ee, tamamdır. Ee, şuradan hemen bir şunu giyelim. Zırha ihtiyacımız var. Ee, zırh da bulursak e, hemen hemen full demir set olacağız. Hızlıca aşağı iniyorum. Şuraya itemleri boşaltayım abi. Şöyle şöyle. Şunu at tepeye. Şöyle tamamdır. Şunu at. Şunu at, şunu, şunu at. <clears throat> Şunları at. Ee, bayağı bir yiyeceğimiz boşuna gitti. Challenge yani zor arkadaşlar bu yönden. Yani yemek sıkıntısı çekip e, yani adam e, öldüremeyiz veya canımızın e, dolmaması mümkün. Bu yüzden gerçekten zor bir challenge. E, ve kesinlikle arkadaşlar yemekleri boş yere yemeyeceğiz. Tamamen e, mesela yarım olduğunda mesela ben karpuz yiyordum normalde ama e, maalesef ki az yemeğimiz var. Bu yüzden hiçbir şekilde e, bu konuya dikkat edeceğiz. E, bu konuya önem veren bir challenge. Her neyse, şu chest'ten zırh çıkacak büyük ihtimalle ki zırh çıktı. Bunu al. Orada e, gereksiz diye attım ama e, aklıma sonradan geldi çiğ tavuğun da bir verdiğini. Bu yüzden e, şu chest'i bir açabilirsek tamamdır. Full demir setiz abi. Full demir set. Tamamdır. Şuraya itemleri boşaltayım ben hızlı bir şekilde. At şunu, at şunu, at şunu. Tamamdır. Şunu da at. Eee... Bunu arkadaşlar e, altın elma da dahil. Bu yüzden altın elmayı da yemeyeceğiz maalesef ki. E, altın elma da iki veriyor çünkü. Ayrıca iki e, defans, iki double falan veriyor. Yani iki ekstra veriyor. Bu yüzden e, altın elma da kullanamayacağız. Bunu da tepeye atıyorum. E, bunu gören, eğer beni izleyen başka kanallar varsa da bu challenge'ı onlar da yapabilir. Gerçekten güzel bir challenge ve evet. E, bir, kovalıyorlar. Yo, demir set fakir setten kaçıyor abi. Zengin set fakir seti kovalıyor. Yo, fakir set zengin seti kovalıyor. Yani şimdi oldu. Abi şu anda cidden. Oha. Abi, abi dur. Arkamdan birisi bana vuruyor. Başka bir zengin set de beni kovalıyor şu anda. Ben çö bula çözemedim şu olayı, hızlıca şuradan uzaklaşmamız lazım. beş ee, okum var. beş okla e, adam almam lazım. Katniss, Madness ya da kidnap falan yapmam lazım ki. Ee, arkamda adam var mı yok. Diğerleri nerede ya? Abi bir adam bu. E, diğer diğer elemanlar nerede? Neyse ben şu adamı bir e, öldürürsem. Evet evet evet. Kestik. Evet hadi hadi zengin, ikimiz de zengin setiz. Artı ben daha iyiyim. Yani e, kılıç olarak falan daha iyiyim. Ve kestik adamı. Adamdan güzel yemek çıkmadı. E, işimize yarayan bir yemek çıkmadı. Oltası var. Ee, şunları tepeye atalım. Kafam karışmasın. Ee, şunu at. Şunu, şunu at. Ve tekneyi de at.
Ee, benim acilen karpuz, e, balık ya da çiğ tavuk vesaire şeyler bulmam lazım. yedi kişi kaldı. Ortalık bayağı sakin burası. En azından burası için. Acil hangarların oraya gideceğim. Ee, burayı boşuna yakmayacağım. Burayı e, fake olarak şey yaparım. Fakat e, abi benim acilen yemek bulmam lazım ya. Eğer bir damage falan alırsam canım dolmayacak. Bu yüzden çok risk almış olurum eğer yemeksiz adam kesersem. Ee, yani bir F üç A yaparsam eğer, etrafta da bir adam yok kesebileceğim tek kişilik. Ee, büyük ihtimalle ortada adamlar var ve onlar da team ve kapışıyorlar mı bunlar? Evet. Abi kapışıyorlar mı çözemedim. Bilerek rol mü yapıyorlar çözemedim. Kapışıyorlar. Köpek gibi kapışıyorlar hem de. Dur bakalım. Gidelim. Evet, kesti. Clean up yapabilecek miyiz? Clean up yapacak, yapabilecek miyiz? Ateşte yan. Evet, yandı. Kestik adamı. Ee, önemli itemlarını alalım. Şunları at, şunu at. Diamond kılıcı var. At şunu, at şunu, at şunu, at şunu. Ee, önemli item dört tane altın elma. dört tane altın elma. Çok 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 fena bir şey. Çok çok fena bir şey. Ee, şunu hemen şöyle yapalım. Hızlıca bir karnımızı doyuralım. Bir F üç A çekelim. Etrafımızda adamlar var mı? Orada bir demir set var. Ee, şu taraflarda pek kimse yok gibi. Ee, bu yüzden şunun tepesine çıkacağım. Orayı boşaltacağım. Oranın pek bir e, kimsenin bakacağını düşünmüyorum. Pek fazla kişinin bakacağını düşünmüyorum. dört kişi kaldı zaten. Zaten ve hızlıca şuraya çık çıktım ve şuraya boşaltırsam süper olacak. Tamamdır. Ee, dört altın elma maalesef elveda diyorum. Ee, şu karpuz, şunu at, şunu at. Şunları atıyorum hızlı bir şekilde. Tamamdır. Yemeğimiz süper. Çok yemeğimiz var şu anda. Şunları yakarsam içim rahat olacak. Çünkü eğer bunları bulan birisi olursa e, en güçlülerinden birisi olacak herhalde. Bütün hepsinde çakmak yapıyorum. E, yedek çakmak e, bulunduracağım çünkü. Tamamdır. Hızlı şekilde ilerleyelim. Ve arkadaşlar dediğim gibi tavsiye etmek istediğiniz e, challenge'lar olursa bana mutlaka söyleyin. Şurada bir eleman var. O elemanı kesersem